Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Yepyeni bir video ile daha sizlerle beraberim. Geçtiğimiz gün TaleWorlds bir güncelleme videosu daha bizlerle paylaştı. Aslında 1.7.0'ın genel bir bakışı oldu. Geldi arkadaşlar. Burada bine binlik savaşlardan bahsediliyor. Nvidia DLSS ile beraber bine binlik savaşlarda artık kasma sayısı çok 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 azaldı. Opsiyona girip maksimum 1000'e aldığınızda bu... Sevgili dostlar, artık lordların davranışları bayağı bir düzeltilmiş. İşte sayısı az olan lordlar sizden kaçarken kendilerinden olan bir ekibe doğru kaçma davranışını gösteriyor. Veya asker toplarken belli başlı düzgün askerler topluyorlar gibi gibi yenilikler oyuna eklenmiş. Yani lordların bu davranış düzelmesi bayağı hoş olmuş. Trading'de, yani bu ticarette birçok yüksek levelli özel zırhların falan fiyatlarını düşürmüşler arkadaşlar. Genel olarak zırhların fiyatlarının bayağı bir düşmüş olduğunu söylemeliyim. Oyunu artık launcher'ını açtığınızda continue dediğinizde size en son save'den başlatabiliyor arkadaşlar. Bu tarz özellikler de oyuna eklenmiş durumda. Bu silahların üzerine tıkladığımızda silahların çeşitli kullanımlarının değişmiş olduğunu yeni fark ettim ben açıkçası. Görmemiştim, bu videoda fark ettim. Demircilikte de birçok özellik artık eklenmiş durumda. Demircilikte en son yaptığınız silahları tıklayarak bakabiliyorsunuz. Oyunu alt taba aldığınızda falan arkadaşlar oyun durabiliyor. Bu ayarı da tabii ki yine menüden açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu Bastard Sword'lar vardı. Tek elli ve çift elli. Kalkan olmadığı zaman tek elli de kalıyordu. Artık çift elli olarak da oynanıyor. Yeni zırhlardan da bahsetmiştik. Onları da eklemişler. Onları da koymuşlar buraya. Yeni zırhların oyuna gelmesi bence çok olumlu, çok keyifli bir şey. Ve multiplayer yeniliklerine geldik. Multiplayer'da birçok yeni zırh çeşidi oyuna eklenmiş. Artık bu multiplayer'da oynarken kazandığınız puanlarla falan bu zırhları falan alabiliyorsunuz. En son bir iki yamada bu tarz özellikler gelmişti. Ayrıca multiplayer'daki profiliniz özelleştirebiliyorsunuz. Bannerlar, profil sayfanız ve arkadaşlarınızın da profil sayfasına rahatça bakabiliyorsunuz. Bu tarz özellikler gelmiş. Arkadaş ekleme muhabbetleri gelmiş. Bence güzel olmuş. Multiplayer'ın daha da gelişmesi gerekiyor. Umarım TaleWorlds bunu daha da geliştirecektir. Burada yine bahsetmemişler ama karları düzelttiklerini hem videonun girişinden hem de sonundaki bu kar yağışı sahnesinden anlayabiliriz sevgili dostlar. O vakit kendinize iyi bakın. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler gelecekte Bannerlord'da neler gelsin istiyorsunuz? Bunları yorumlarda buluşalım, bunları konuşalım. Biliyorsunuz biz de yakın bir zamanda istediğimiz talepleri, Bannerlord'a gelmesini gerektiğini düşündüğümüz şeyleri Discord'da bir araya getirip onlara sunacağız. TaleWorlds'e sunacağız. O vakit görüşürüz sevgili dostlar. Bye.